Merhaba arkadaşlar, bir oyunda hoş geldiniz. Bugün sizlere uçmayı öğreteceğiz. Tabii ki space basıp uçmayı değil, icatlarımızdan uçmayı yöneticimiz Eren Çalış'la birlikte.
<laughs> Arkadaşlar aslında şimdiden söyleyeyim mi size? Game mode açık, sakın denemeyin bunu.
Hayatta kalmadı yani.
Yani hayatta kalma diyelim kısaca. Game mode açık denerseniz ölürsünüz kesin. Yani elmaslı giymeniz gerekiyor ölmemek için. İşte şimdi size gösterelim. Yani
Önce bir arkadaşlar bu size uzaktan göstereyim. Niye kenarlarına su koyduk? Onların hepsini biraz sonra anlatacağız. Öncelikle nasıl uçuyor, nasıl ölüyor onu göstereceğiz.
bunun yapımı aslında çok basit.
Ama önce uçacağız biz, sonra yapımını göstereceğiz. Yapımı çok basit.
Evet. Gördüğünüz gibi kızıl taş dizmişiz. Yani ortalarda TNT koyduk. Suyu neden koyduğumuzu soracaksınız. Susuz yaparsak her taraf parçalanır. O su bazen kendiliğinden gidiyor. TNT yüzünden bazen olabiliyor yanlışlıklardan dolayı. Onun için bu suyu da koyduk en kötü ihtimale karşı. Ya siz bilirsiniz bu suyu koymayı ama
Bu su bir de arkadaşlar. Ama bu su bir de bizim kenarlara düştüğümüzde, yani bazen hayatta kalmada elmas zırh giydiğinizde hem ölmenizi engeller, ama elmas zırh mutlaka giyin, yoksa ölürsünüz. Önemli bu. Arkadaşlar şimdi gereken malzemeler TNT, düğme ya da şalter, sonra kızıltaş ve su gerekiyor. Başka hiçbir, bir de blok, istediğiniz bir şekil blok.
biz kil kullandık. Açık mor mavisi kullandık. Değişik bir renk ama bilmiyoruz, böyle yazmışlar.
Şimdi uçacağız biz. Görün. Sonra yapılışını anlatacağız. Şimdi arkadaşlar bu uzaktan gözüküyor bunu. Şimdi mutlaka girin suyun içine. Mutlaka mutlaka. Ben giremedim. Sağa tıklıyoruz. Böyle bütün hepsini alın böyle. Böyle uçarsınız. Kendi kendine bu suya düşer zaten tekrar. Mutlaka suya düşer ama durduğunuz yere de bağlı biraz. Şimdi arkadaşlar bunun yapılışını göstereceğiz. TNT alıyoruz. Düğme alıyoruz. İstediğiniz bir şekilde. Herhangi bir blok. Ben taş alacağım bu sefer. Ya da demir blok. Sonra kızıltaş. Kızıltaşın şeyini alabilirsiniz. Kızıltaşı kızıltaştan alabilirsiniz.
Kızıltaş bölgesinden Kızıltaş.
Arkadaşlar gereken malzemeler bu kadar. Bir de su alacağız. Çeşitliden. Çeşitli bölümünden alabiliyoruz. Sonra eşit bir şekilde böleceğiz.
5 kare olması en iyisi bizce. Başka bloklarda çünkü yanlışlıklar daha yüksek.
En iyisi 5 arkadaşlar. Bu 5'i yaptıktan sonra ne yapacaksınız? Bitmedi tabii ki. Düğmeye yerleştireceksiniz. Bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar kızıltaşı bu şekilde dolandıracaksınız. Aşama aşama yapıyorum tabii ki. Önce demir bloğu yerleştireceksiniz. Ondan sonra herhangi bir bloğu yani. Sonra kızıltaşı yerleştireceksiniz. Bu şekilde olacak. En son bak, en önemlisi kenarlara TNT koyacaksınız. Ve diğer en önemlisi ise
Ortaya su koymak.
su koymak. Yoksa
Bir susuz deneyelim ve görün bakalım. Her bütün emeğiniz boşa gider. Gördüğünüz gibi etraf hep parçalandı.
susuz bu şekilde olur. Bir de suyla bakın. Daha önce göstermiştik. Bir daha gösterelim biz.
Yani yapılışta fark etmiyor. İster bu blok yapın, isterseniz başka bir blok yani. Bundan bile yapabilirsiniz. Ama kum bazen kayabiliyor.
Aynı TNT'de kaydığımız gibi şimdi. Çok kaydık ama yine suya düşeriz. Çünkü su geniş. Şimdi arkadaşlar bir başka yerde yine deneyeceğiz. O yerde gösterdiğim. Bu sefer suyla yapmayı gösteriyoruz. Demir bloğuyla yine 5 kare. 5 kare koyuyoruz. Sayın isterseniz 5, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonra buraya kenarları mutlaka mutlaka kapatın. Buraya düğme, herhangi bir yere düğme yani.
İsterseniz şalter de koyabilirsiniz ama şalteri kapatmayı unutursanız yani boş yere patlar TNT, onu da beklemek zorundasınız.
Arkadaşlar şimdi koyduk. Tabii ki biz aşamasız yaptık bu sefer. Kenarlara kızıltaşları yerleştiriyoruz mutlaka. Yoksa uçmaz. Uçar ama kenarlar bir tanesi çalışır.
Bir tanesi çalışır sadece TNT.
O da öndeki.
O da uçulacak diye bir şey yok. Çok az yani. Şu an bizim yüksekliğimize kadar uçulur.
Yani göstereyim. En fazla belki bu kadar. Zıpladığımız kadar. Şimdi suyun içine girdik. Güneş batıyor. Sağa tıklıyoruz ve etrafa bakabilirsiniz. Havaya da gösteriyoruz ve uçtuk. Yerden belki çok yükseğe uçtuk. Susuz olmazsak ölürdük. Şimdi hayatta kalmaya göstereyim arkadaşlar. Ama gösterirsem ben ölebilirim. Ondan göstermiyorum. Bugünlük bölümümüzün sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere.